Sanki yedi kat gökten melekler gibi indik. Sonbahar rüzgarından bir bahar yarattık biz. Fırtınalara küsüp yağmurları dindirdik. Gözlerimiz derinde el eleyiz ikimiz. Karanlıktan arınıp aşka soyundu gece. Maviden daha mavi esvap giyindi gece. Bir rüya ki yaşanan raks ediyor ufka dek. Yüzümüzde çizgiler birer birer çözülüp meyvesini alıyor aşka verilen emek. Benzersiz akşamlardan şafaklara süzülüp karanlıktan arınıp aşka soyundu gece. Maviden daha mavi esvap giyindi gece. Çiçek açıp büyüdük. Eşsiz birer bağ olduk. Güneş bizim evimiz, denizse şahidimiz. Ömrün bu son çağında sevda denen dağ olduk. Nice baharlar görsün, eksilmesin sevgimiz. Karanlıktan arınıp aşka soyundu gece. Maviden daha mavi esvap giyindi gece. Maviden daha mavi esvap giyindi gece. üç iki iki bin on altı saat on altı otuz Batıkent, Ankara. Şiir ve yorum Mehmet Fikret Ünalan. Mavi Esvap.